Başladı mı? Ha, bakayım. Tamam. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Stick Wars Lega oynuyoruz bugün sizlerle birlikte. Ben normalde oyunu bitirmiştim ama sizlerle birlikte yeniden klasik modundan tekrar bitireceğiz. Şimdi normale girelim. Buraları zaten yapmaya gerek yok. Sword World karşı saldırısı. Sword World halkı topraklarını geri kazanmak için tüm güçleriyle size saldırmaya geliyor. Sword World karşı saldırısına dayanın diyor. Ne yapacağız şimdi? Anam, çok kişiler bunlar. Ama bu çok zor. Bize şu anda bol bol kılıçlı gerekiyor. Bakın bizim Sword Raft'larımız burada. Sizce bu Sword Raft'ların ismi ne olsun? Siz de yorumlara yazın. Ama ben hepsine ismini söyleyeceğim yani. Karşı takım 29 kişi. Ve bizim Sword Raft'larımızda kostüm var. Bizim Sword Raft'larımız son seviye kostüm. Vampir kostümü. Ben şöyle biraz daha Sword Raft basalım. Bol bol Sword Raft eşittir karşı Sword Raft'ları yok etmek. Eşittir bu. Cevabımız gelmiyor. Gelmiyor. Yani şöyle bir tane daha Sword Raft basalım. Bu Sword Raft'lar çok güçlü. Neden? Neden mi? Çünkü bizim Sword Raft'larımız karşı takıma vurdukça canlarını çalıyorlar. Ya bu yeşil kafalı manyak Sword Raft'lar var ya. Onları vur. Mesela düşünün, benim Sword Raft'larımın canları az. Diğer Sword Raft'ların canları çok. Bizim Sword Raft'larımız onlara vurdukça onlar benim Sword Raft'larımın canları artıyor. Bakın artı 4, artı 8 falan artılar çıkacak. Onlar bizden. Benim Sword Raft'larımdan geliyor.
Kazandık. Bu kadar kolaydı işte. Hemen şimdi devam edelim. Bu arada bunun devamını ben biliyorum. Oraya kadar bozulmuş olabilir.
Kim düşman? Ben bilmem senden ayrı uyumam.
Ya kardeşim, reklam niye giriyor? Niye reklam? Niye başka bir şey değil? Niye oyun reklamı değil de böyle mal mal reklamlar? Hadi ya, hadi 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 hadi, hadi. Evet, bekleyeceğiz. Beklerim, bekle. İlla tıklayayım, tıkla. Tıkla tıkla tıkla. Alo. Alo. Arkadaşlar, oyundan çıkıp bir daha giriyorum. Yoksa yani şey alıyor. Öyle kalıyor. Yani hemen savaş başlıyor. Bakın şimdi. İşte savaş şimdi başlıyor. Şimdi buradan atağa geçiyoruz. Sonra buradaki karşı okçuları yok edeceğiz. Bakın oyunu bug'a soktum. Biraz daha Swordcraft basalım. Şu anda Swordcraft'ların kılıcı yok. Sadece sopaları var. Hadi oğlum Swordcraft'lar. Abi şu Arkidon'a saldırsalar yeneceğiz. Hiç savunmaları kalmayacak. Bakın şu okçular da Arkidon. Arkidonların şeyini yıktık. Arkidonların kulesini yıktık. Ve bir tane daha kazanırsak kutu açacağız.
Arkidon'u açtık ve kale okçuların kilidini açtık. Eğer kaleye geçersek kale okçuları ok atmaya devam edecek. Bakın kulenin orada. Şurada. Kale okçusu. Orada duruyor. Madencinin kazmasını geliştirelim yani. Madenci olmazsa biz hiçbir şeyiz yani. Değil mi? Tamam şimdi aha pusuya düştük. Yerliler ordunuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zamana dek dayanın. Gün doğana dek hayatta kalın. Tamam. Şimdi başlayalım biz. Aha bunlar ne? Kızılderili bunlar. Aha saldırın bunlara karşı yeneriz. Bakın ya Kızılderililer. Bizim Swordcraft'larımızı düşürdü ama bunlar ya. Bunların üstüne tıklayınca bunları bu arada kontrol edebiliyoruz. No. <laughs> Anam bunlar daha çok geldiler. Bak bak bizim Swordcraft'ta bak nasıl zıplıyor. Manyak işte manyak. Evet. 3 tane daha Swordcraft gelecek. Yani şimdi buradan bunları da öldürelim şimdi. Biraz daha Swordcraft gelsin. Ve bu Swordcraft'larla birlikte oyunu kazanacağız. Arada şurada yıldız kırmızı bir tane şey olacak. Ona kırmızı bir tane yıldız da hayır işareti olacak. Ona basarsanız da kontrol etmeden çıkabilirsiniz. Ben normalde oraları atladım da. Çünkü yani sürekli siz yokken ben bu oyunu biliyordum ve yani size de videosunu çekmek istedim. Çünkü çok eğlenceli bir oyun yani.
Çok eğlenceli olduğu için hani sizlere de videosunu çekmek zorundayım yani. Eğlenceli oyun bulduysam niye şey yapmayayım yani? Niye videosunu atmayayım? Bu arada şey yani bundan sonra videolar hafta sonu gelecek. Onun için kötü bir haber. Bir de hafta sonu bazen şey atmayabilirim, video atmayabilirim. Çünkü bazen unutabilirim veya şey video çekmek yasak oluyor bazen. O yüzden çekme olmayabilir. Şimdi sandık açacağız sizlerle birlikte. Bakalım sandıktan neler çıkacak. Bakacağız. Kardeşim niye reklam?
Lords Mobile. Play now.
Ben de izlemek istiyorum biliyorum ama yani ben de izlemek istemiyorum ama <laughs> maalesef izliyorum yani. Buradan sizlerle birlikte şimdi sandıklara gelip buradan sizlerle birlikte bir sandık açabiliriz. Bu arada sandık yapıcısı da Merici burada oturuyor. Meriç. <laughs> Sandığımızı açalım. Bu sizin için gelsin. İnşallah kostüm çıkar. Bu arada bu iki kostüm bende olduğu için onun yerine bana 25 elmas verdi. Veriyor. Böyle. Ve bir tane yükseltme puanım var. Onu da Sword War'da vereceğim. Güzel olur bence. Ve bu videoluk bu kadardı. İkinci bölümü için like atıp abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. İkinci bölümün gelmesi için abone olun. Like atın, abone olun ve zil tuşunu açın. Bu videodan sizlerden böyle bir 40-50 like bekliyorum. Hadi görüşürüz sizlerle birlikte. Bay bay.